Arjantin Jujuy şehrinden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben daha önce Jujuy şehrine gelmiştim ama gezmemiştim. üç gün falan kaldım tahminimce, hatırlamıyorum. O zamanlar hastaydım. Şimdi artık biraz Jujuy şehrini gezelim. Gezmeden önce Arjantin Jujuy bölgesinin e, fiyatlarına, market fiyatlarına bakalım. Ekonomisi nasılmış? Bu arada size şunlardan bahsetmek istiyorum. Bir Amerikan doları bin elli peso yapmaktadır arkadaşlar. Bu resmi devletin verdiği kurdur. Burada iki üç tane daha kur var ama onların üstünden ben videolarımda konuşmuyorum. yüz dolara geldiğinde burada bin dört yüze falan bozabiliyorsun ama resmi bin üç yüze de bozabiliyorsun. Bölge bölge değişiyor. Düz hesap konuşursak bir dolar bin Arjantin pesosu yapıyor arkadaşlar. bin elli de biz onu bine yuvarlayalım. bin gördüğümüz yer bir dolar. Şimdi bin pesoyla Arjantin'de ne alınabiliyor? Biraz ekmek alabiliyorsun, başka hiçbir şey alamıyorsun diyebilirsin. O zaman biz marketimize gidelim. Videoya başlamadan önce like atıp paylaşım yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar ben şimdi buradan süpermarkete gideceğim. Genel olarak temel gıda ürünlerinde şu şu fiyattır, bu şu fiyattır gibilerinden size kısa kısa göstereceğim. Mesela etin kilosu sekiz dolar, ekmek bir dolar gibi gibi gibi, ekmeğin kilosu olmaz da gibi gibi düşünebilirsiniz. Sizler de yorumlarda Türkiye'de etin kilosu şudur, sütün fiyatı budur gibi bir şeyler bahsederseniz sevinirim. Çünkü ben Türkiye'de artık neredeyse bir iki tane ürün haricinde hiçbir şey bilmiyorum. Yine videoya geçmeden önce kısa bir şeyden bahsetmek zorundayım. Çünkü ekonomi videosu geç- çekiyoruz. Şimdi Arjantin'de asgari ücret ne kadar? Arkadaşlar artık bu kafadan bir çıkalım. Dünyada ben iddia ediyorum asgari ücret diye bir şey yoktur. Bu Türkiye'ye özgü bir şey. Herkesin dilinde var. Asgari ücret ne kadar, asgari ücret ne kadar. Asgari ücret resmi olarak devletin minimum ödeme, çalışanlara minimum ödeme tutarıdır. Bu Türkiye'de çok fazla benim bildiğim çalışanların maaşları. Arjantin'de öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben asgari ücrete çalışıyorum, ben şunu yapıyorum gibi bir şey yok. Hola amigo. Ee, şöyle anlatayım size. Ortalama bin Amerikan doları maaşlar var. Burada doktor da, doktorlardan hatırlamıyorum onu pardon. Öğretmenler, polisler, normal çalışan insanlar ortalama bin Amerikan doları alıyor. İnsan ayrımı, sınıf ayrımı, iş ayrımı neredeyse yok denecek pozisyona kadar gelmiş. Eskiden nasıldı onu bilmiyorum. Çünkü ben Arjantin'e girdiğimden beri kriz var. Şimdi şu tarafı bahsedelim. Arjantin'de bugün kriz var mı yok mu? Hem kriz var hem kriz yok. Ama ve lakin biraz sıkıntılar var tabii ki. Bu bölge bölge, eyalet eyalet bazı şeyler değişiyor. Bunların bilgisini vermek istedim.
Şimdi örnek vereceğim. Mesela süt iki peso, iki dolar. Süt buradaki markette iki dolar. üç dört blok arkaya gittiğinde, biraz daha favela taraflarına daha gittiğinde o bir buçuk dolara inebiliyor. Veya küçük kasabalara, köylere gittiğinizde, eyalet değiştirdiğinizde bu üç dolar da olabiliyor. Yani bir nokta yirmi dolar da olabiliyor. Fiyatlar aşağı yukarı bir dolar artı eksi yapabilir. Ama her ürün geç, için geçerli değildir bu. Bunları neden böyle uzun uzun söylüyorum? Arkadaşlar çünkü yazanlar var, soranlar var, yerleşmek isteyenler var. Yerleşmek isteyenler bana ulaşabilir tabii ki bu arada. Ekonomisi nasıl, ne yaparım, ne giderim gibi sorulara cevap bulmaya, cevap vermeye çalışıyorum. O zaman like atıp hadi videoya geçelim. yetmiş gram kahve sekiz dolar arkadaşlar. Şöyle kağıt havlu var. Üçlü. bir dolar kırk sent. Dörtlü tuvalet kağıdı arkadaşlar. üç dolar. üç bin peso. Çamaşır deterjanı üç kilo. dört dolar doksan sent. on ikili yumurta üç dolar yirmi sent arkadaşlar. Arkadaşlar çeşit çeşit et var. Bu etlerin ortalama fiyatı sekiz dolar ile on iki Amerikan doları arasında değişiyor. Çamaşır suyu var arkadaşlar. Mesela burada dört litresi beş dolar elli sent. iki litresi bir dolar yetmiş sent. beş yüz milimlik bulaşık deterjanı bilinen marka iki dolar kırk sent. Tabii ki uygun ürünler de var. bir dolar elli sent. Bilindik marka Ariel sıvı deterjan üç litre sekiz Amerikan doları. Bilindik bir şampuan altı dolar arkadaşlar. dört yüz milim. iki bir litrelikleri de var. Adını bilmiyorum. Prospella bir şeylerle. Plus Bella. iki dolar altmış sent. Saç boyaları on sekiz dolar arkadaşlar. Tabi daha uygunları da var. sekiz dolar. Bildiğimiz Axe deodorant iki dolar altmış sent. iki buçuk dolara ben dışarıdan alıyorum ama iki buçuk doların altına daha bulamadım. Bunlar gördüm arkadaşlar. Ben bu sabunlardan alıyorum genelde. yetmiş beş sent diyelim buna. Normalde bir dolardan aşağı bulunmuyordu. İlk defa bu kadar ucuzunu gördüm. Ben Dove falan istiyorum derseniz bir dolar kırk sent. Mesela üçlü diş fırçası beş dolar seksen sent. Ben tekli istiyorum diyorsanız iki dolar yetmiş sent, bir dolar yetmiş sent. Macunu beş dolar arkadaşlar, yüz kırk gram. Colgate. Colgate bu da yüz kırk gram ama değişik, dokuz dolar. Burada üç çeşit falan süt oluyor arkadaşlar. Buradaki bir litre süt bir dolar seksen sent, doksan sent diyebiliriz. Diğer değişik sütleri de göstereceğim şimdi. Bu pahalı olanı. Makarnalar seksen sent. beş yüz gram.
Burada da beş yüz gram var. Bu da seksen sent. Uygun makarna altmış sent arkadaşlar. Bunları buldum altmış sent. Şöyle makarna türleri çeşit çeşit var buralarda. Benim favori makarnam bu zaten, genelde bundan alıyorum. Burada iki dolar arkadaşlar. bir kilo pirinç bir dolar kırk sent. Hemen şu yanda da var. Arroz, pirinç bir dolar yirmi beş sent. Bunlar birer kilo. Can alıcı yere gelelim arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz püre vesaire, sos, domates sosu diyor. İşte elli sent, bir dolar, seksen sent bla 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 gidiyor. Arkadaşlar bunlar salça, buranın salçası. Burada salça yok. Bunları püre olarak domatesi karıştırmışlar. Salça olarak kullanılıyor. Güzel mi? Bence hiç güzel değil. Salçayı özlüyorum. beş yüz gram mesela şurada ketçap var. bir dolar elli sent. Böyle poşetlerde satılıyor. Mayonezler de var. Hemen mayonez fiyatına bakalım. Mayonezler de iki dolar yirmi beş sent diyelim. yirmi sent diyelim. Bunlar da beş yüz gram. Olarak gösterdim arkadaşlar. İşte kekiktir, tarçındır, bla bla bir şeyler var. Burada neydi onun adı? İşte bu. Pul biberi arkadaşlar. Pul biberi genel olarak Güney Amerika'sında yok. Varsa da bizim pul biberleri gibi güzel değiller. Bunların total ortalama fiyatları bir dolardan üç dolara kadar gidiyor. Ürün ürün değişiyor arkadaş. Bakın üç dolar var, bir dolar var, iki dolar yetmiş sent, iki dolar bla bla bla. beş litre ayçiçek yağı on iki Amerikan doları. Şöyle bir ayçiçek yağı daha var. bir buçuk litre üç dolar yetmiş sent. Türkiye'de bunların fiyatlarını hiç bilmiyorum. Birime geldik arkadaşlar. Fıstık ezmesi mesela şöyle hemen bakalım. üç yüz elli gram iki dolar yirmi sent. Ee, şu da fıstık ezmesi üç dolar on sent. Şunlar dulce leche, tatlı sütlü. Bunlar da bizim nasıl denir? Pekmez desem pekmez değil. Öyle bir şey arkadaşlar, çok güzel. Bunlardan kullanıyorum ben. iki dolar altmış sent. iki dolar altmış sent kaç? dört yüz gram. Şöyle genel olarak bir göstereyim dulce. Bunlar çok güzel ve lezzetli oluyor. Bal var yedi buçuk dolar arkadaşlar, beş yüz gram. Yani çok daha bal var aslında da. Şurada da bir beş yüz gram var. O da dört dolar. Dediğim gibi bu fiyatları hepsini mesela burada bu yedi buçuk dolar ama sen bir kırsala gittiğinde daha pahalı olabiliyor, daha da ucuz olabiliyor. beş dolara bulabilirsin kilosunu. Değişiyor. üç yüz doksan gram reçel var. Mermer, mermelat diye geçiyor. bir dolar kırk sent.
iki dolar on sent çilek. Ortalama iki, iki buçuk dolar değişiyor. Gramına göre reçeller. Kilo şeker bir dolar Amerikan doları. Size sütü göstermiştim, bir dolar doksan sent falandı. Burada da böyle kutulu var. Karton kutu. bir dolar kırk sent. Bir de şöyle poşette satıyorlar demiştim size. bir dolar altmış sent bir litre. Şimdi yoğurtlar var burada, meyveli yoğurtlar. Normal yoğurt bulmak çok zor. iki dolardan başlıyor, dört dolara kadar gidiyor diyeyim. Şöyle hemen göstereyim kısadan. Çeşit çeşit böyle gidiyor arkadaşlar. Bakın hemen burada şöyle ekmekler var. bir dolar altmış sent. Yarım kilo ekmek. Gramlı satılıyor küçük küçük böyle. altı litre yirmi beş gram <laughs> altı litre yirmi beş milim su arkadaşlar. Singa. Singa yazıyorsa soda değildir. dört dolar yirmi sent altı litre su. Türkiye'de fiyatı nedir bilmiyorum. Litre kola dört dolar altmış sent. Fanta ve Sprite üçer litre dört dolar otuz sent. İkisi Smirnoff'u göstermeden olmazdı. yedi dolar altmış sent. Smirnoff yetmiş C C Smirnoff. Meyvelileri var. Onlar da sekiz sekiz buçuk dolar. sekiz dolar otuz sent. üç dolar yetmiş sent arkadaşlar. Yarım kilo garbanzo. Nohut bir dolar on sent. Kuru fasulye iki dolar yirmi sent. Başka bir nohut daha buldum. seksen sent. Ben böyle markete girmiştim. Marketten çıktım arkadaşlar. Fiyatları size kısa kısa göstermek istedim. Yine videonun sonunu izleyenler kazanır her zamanki gibi. Arkadaşlar bütün ürünleri göstermedim. Bir nedeni var. Bir insan genelde gittiğinde temel gıda veya temel temizlik malzemeleri alıyor. Onların fiyatlarını kısa kısa göstermek istedim. Arjantin'de genel olarak marketler böyle oluyor. Dediğim gibi eyalet eyalet, şehir şehir, köy köy, kasaba kasaba fiyatların hepsi değişebiliyor. Artı eksi bir dolar verebilirsiniz. Ama tüm ürünlerde geçerli değil bu. Şimdi size kısa bir şey daha anlatmak istiyorum. Ortalama maaşlar bin dolar. Sizce Arjantin pahalı mı? Bence bir, bir tık pahalı. Çok da pahalı değil. Ee, kiralara gelince yine bölge bölge, köyüne, kasabasına, eyaletine göre değişiyor. Ortalama kiralarda dört yüz elli Amerikan doları ya da beş yüz dolar ama iki yüz dolara da kalacak ev bulabiliyorsunuz. Biraz daha köy kasaba tarafları diyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.